Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine farklı ve şık bir model paylaşacağım arkadaşlar sizlere. Beraber yapacağız inşallah. Beğeneceğinizi umduğum bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım bile çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Çok şık ve gösterişli arkadaşlar. Modelimi yine Alize'nin Angora ipiyle çalıştım. Mavi renkli bir ip. Kameradan tam rengi belli olmuyor arkadaşlar. Mavi renkli şık bir ip arkadaşlar. Modelimizden yelek, şal, hırka yapabilirsiniz. Hepsi için uygun bir model. Şimdi ben ipimi şöyle kenara alacağım ve modelimin şıklığını size göstereceğim. Bakın şöyle kabartmalı, sıra giden çok şık bir model. Aynı zamanda çift taraflı kullanılabilen bir model. Bakın diğer tarafından da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Şöyle minik popcornlardan oluşan bir model. Kenarına da ben yine içindeki uyum olsun diye modelden uyguladım. Yine kenarına şöyle minik popcornlar uyguladım arkadaşlar. Evet. Şimdi şalımızın modelini şöyle bir kenara bırakalım. Ben şimdi başka bir renkle çalışacağım. Şöyle yine farklı güzel yeşil bir iple. Bu da yine Alize Angora arkadaşlar. Tığ numaram da yedi numara. Şimdi şöyle bu şalıma çünkü devam edeceğim. Şöyle bırakayım bunu. Şimdi modelimize başlayalım. Modelimize öncelikle beş tane zincir çekerek başlayalım. beş. Şimdi tığımı dolamadan hemen başlangıçtaki zincirime girdim. Şöyle bağladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. Aynı zamanda şuradaki ipi de arkadaşlar şöyle arada yok edebiliriz. Evet, şöyle trabzan yaptım. Bakın arada yok oldu ipimiz. Tekrar yine bir trabzan daha yapıyorum tığımı dolayıp. Yine ikili bir trabzan arkadaşlar. Uzatarak bakın şöyle uzatıyorum. Tepe noktada topluyorum. Şimdi iki zincirim var burada. Tığımı doladım. Tekrar yuvama giriyorum. Modeli yaparken arkadaşlar sizlere yavaş ya da hızlı geliyorsa videonun üstünde üç nokta var. Üzerine tıklayıp videomuzu yavaşlatabilir ya da hızlandırabilirsiniz. Kendiniz nasıl arzu ederseniz o şekilde videonun ayarıyla oynayabilirsiniz. Yine tığımı doladım.
Bakın ikinci trabzanımı yaptım. Tekrar tığımı doladım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir, iki zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki yuvaya girdim tekrar. üç tane trabzan yapıyorum. Bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şöyle bakın üç, iki, üç, iki, üç bu şekilde tamamlamış oldum. Tekrar şimdi üç zincir. üç ve döndüm. Tığımı doladım arkadaşlar. Bakın şurada yuvamız var. Yuvaya girdim. üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir ve aynı yuvaya iki trabzan yapıyorum. Birini yaptık arkadaşlar. Şimdi iki trabzanımız daha var. üçe tamamlıyoruz. Evet, bakın bu kenar modelimiz hiç değişmeyecek. Şalımızın bitimine kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doluyorum. Hemen şuradaki diğer yuvaya geçtim. Yine üç tane trabzan. Trabzanlarımızı şöyle uzatalım arkadaşlar. Ben uzatınca güzel durmuyor diyorsanız üçlü trabzan yapın arkadaşlar. Onun da kolayı var. Şöyle iki zincir, tekrar aynı yuvaya girdim. Bakın üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir çektim ve dönüyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki yuvaya girdim. üç tane trabzan yapıyorum. Evet, iki zincir, tekrar şöyle üç trabzan. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yapmış olduğum şuradaki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Yine ikili bir trabzan yaptım. Tekrar bakın iki zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Yine ikili bir trabzan yaptım. Şimdi üç zincir. Tığımı doladım. Hemen bir sonraki kenar modelini yapıyorum. Bakın üç tane trabzan. Tekrar bakın iki zincir. Aynı yuvaya üç tane trabzan.
Şimdi yine üç zincir dönmek için bakın zincirimi çektim. Burada bu sıramı da bu şekilde tamamladım ve dönüyorum. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Tığımı doluyorum. iki ve üç. Şimdi yine üç zincirim var. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. altı tane şöyle trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın altı tane trabzanımı şöyle yaptım. İlmeği çıkardım. Başlangıçtaki trabzanımın şöyle tepesine bakın şuraya. Şuradaki trabzanın şöyle tepesine girdim. İlmeği aldım. Şöyle sıkı tuttum. Buradan geçirdim. Şimdi bir zincir çektim, sıkıştırdım. bir, iki, üç zincir çekiyorum sıkıştırdıktan sonra. Sıkıştırdığımda dört oldu arkadaşlar. Bakın burada modelimi oluşturdum. Tığımı doladım. Bakın şuradaki yapmış olduğum yuvaya girdim. Şöyle yine altı tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın ilmeği çıkardım. Başlangıçtaki trabzana şöyle girdim. İlmeği tığıma taktım ve sıkıştırdım. Sıkı tutun arkadaşlar, yoksa tığınızdan çıkabilir ve baştan çıkardım. Burada sıkıştırdım bir zincir çekerek. Tekrar üç zincirim var. iki, üç. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Şöyle yine altı tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine çıkardım bakın ilmeğimi. Şurada başlangıçtaki trabzana girdim. İlmeğimi tığıma taktım, sıkıştırdım ve çektim. Bir zincir çekip sıkıştırdım yine. bir, iki, üç zincir daha çektim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. üç trabzan, Şöyle iki zincir. Tekrar aynı yuvaya üç trabzan. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Bakın geri döneceğim. İlk sıra modelimizi şöyle yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne güzel kabartmalı, güzel bir model ortaya çıkıyor. Şimdi dönelim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki modelimi yapıyorum. Bakın üç trabzan. Şimdi iki zincir. Tığımı doladım. Tekrar bakın şuradaki yuvaya giriyorum. üç trabzan. Şimdi üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Hemen şurada ilk boşluğum var. Boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan yaptım. Bir kutu oldu. Tekrar üç zincir. Tığımı doladım. Bakın şurada ikinci boşluğum var. Ve buraya girdim. Yine ikili bir trabzan. üç zincir. Tığımı doladım. Tekrar bakın şuraya girdim. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle üç tane trabzan. bir, iki zincir. Tekrar aynı yuvaya bakın giriyorum. üç tane trabzan. Tekrar üç zincir dönmek için ve döndüm. Şimdi tığımı doladım. Hemen şurada bakın kenara kenar modelimi yapıyorum. iki, üç, bir, iki zincir. Tekrar üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın kenar modelimi yaptım. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk yuvaya girdim. altı tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlmeğimi çıkardım. Bakın altı tane trabzanım burada. İlk trabzana girdim. İlmeği taktım. Şöyle sıkıştırdım ve çıkardım. Bir zincirle sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen ikinci boşluğa giriyorum. Yine altı trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane trabzanımı yaptım. Bakın arkadaşlar. Hemen başlangıçtaki trabzana girdim, ilmeği taktım ve buradan çıkardım. Bir zincirle sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim, tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim şöyle. Yine altı tane trabzan. iki, üç, dört, beş, altı. İlmeği çıkardım. Bakın altı tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu ilk trabzana girdim. Ve buradan çıktım. Bir zincirle sabitledim. bir, iki zincir ve üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki yuvaya girdim. Yine altı tane trabzan. Yaparken çok eğleneceğiniz, sıkılmadan yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Bittikten sonra da gerçekten sipariş yoğunluğu elde edersiniz diye düşünüyorum. Çok tutan bir model. Evet, ilk trabzana girdim. İlmeği tuttum, çıkardım. Bir zincirle sabitledim. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yanındaki yuvaya girdim. Yine altı tane trabzan. beş, altı. Ve burada şimdi ilmeği çıkardım. Şu başlangıçtaki trabzana girdim tepesine. Sıkıştırdım ilmeğimi ve çıkardım. Bir zincirle sabitledim. Tekrar üç zincir. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. Şöyle üç tane trabzan, iki zincir, tekrar şöyle üç trabzan. Tekrar dönmek için üç trabzan. Bakın bu şekilde. Bu şekilde sıramı tamamladım arkadaşlar. üç modelle başladım. bir, iki, üç, dört, beş. iki model artırdım arkadaşlar. Her sıramızda böyle bakın üç, beş, yedi, dokuz bu şekilde artıyor. Her sırada iki model artırarak şalımızı yapacağız arkadaşlar. Bakın gerçekten şık duruyor. Şöyle kabartmalı. Aynı zamanda arka tarafını da kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Şimdi ben size bir sıra daha göstereceğim. Daha sonra kenar modeline geçeceğiz arkadaşlar. Tığımı doladım. Kenardaki şu trabzanlarımı yapıyorum öncelikle. bir, iki zincir, üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. İlk yuvaya girdim bakın. Ve buraya bir trabzan. Tekrar üç zincir. Bakın ikinci boşluğa giriyorum. Bir trabzan. Tekrar üç zincir. Tığımı doladım. Yanındaki boşluğa girdim yine. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir. Yanındaki boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan. üç zincir. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Yanındaki boşluğa girdim. Bir trabzan. bir, iki, üç zincir ve kenar modeli. iki zincir çektim. bir, iki, üç zincir ve döndüm. Hemen şuraya kenar modelimi yapıyorum öncelikle. iki, üç. iki zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk yuvaya girdim. iki, üç. Bakın altı tane trabzan yapıyorum.
beş, altı ilmeği çıkardım. Başlangıçtaki ilmeğime girdim ve topladım. Bakın bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yanındaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şuradaki trabzanın tepesine girip topladım. Bir zincirle sabitledim. Şimdi üç zincir, tığımı doladım, yanındaki boşluğa girdim. Yine altı tane trabzan. Sizler daha kabarık istiyorsanız yedi de yapabilirsiniz arkadaşlar. yedi, sekiz çıkardım. Hemen ilk trabzana girdim ve topladım. Bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı çıkardım. Hemen ilk trabzana girdim. Topladım. bir, iki, üç zincir, yanındaki boşluğa geçtim. Tekrar üç, dört, beş ve altı. İlmeği çıkardım. Bakın ilk trabzana girdim tepesine ve tepeden topladım. Bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç zincir, yanındaki boşluğa girdim. Yine altı trabzan. üç, dört, beş ve altı. İlmeği çıkardım. İlk yapmış olduğum trabzana girdim ve burada topladım. Bir zincirle sabitledim. üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındaki boşluğa girdim. Şöyle bir, iki, üç.
dört, beş ve altı. İlmeği çıkardım. Hemen şuradaki ilk trabzana bağladım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenar modelimi yapıyorum. üç tane trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan. Şimdi burada sıramı tamamladım. Modelimi de bitirdim. Şalınızın son sırası bu arkadaşlar. Şalınız bittikten sonra bakın çok şık, çok güzel durdu. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi. Hemen kenar modeline geçelim. Bakın burada şöyle bir örümceğim var. Boyutu siz kendiniz zevkinize göre. Ben orta boy bir örümcek yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki boşluğa girdim. Bakın örümceğin tek dalına. Ve buraya yine altı tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın ilmeği çıkardım burada. Hemen başlangıçtaki trabzanın tepesine girdim. İlmeği taktım. Sıkı tutup başından çıkardım. Şöyle bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim yine. Hemen bir sonraki kenar yuvasına bakın girdim, buraya sabitledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir zincirim var. İlmeğimi uzattım. Yine bir örümcek yaptım. üç zincirim var. Tığımı doladım. Hemen bakın şöyle örümceğimizin tek dalını alıyorum şöyle. altı tane trabzan yapıyorum o tek ipe. üç, dört, beş, altı. İlmeği çıkardım. Başlangıçtaki trabzanıma girdim ve ucunu topladım. Bir zincirle sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bakın bir sonraki kenar boşluğuna giriyorum. Buraya bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kenarında arkadaşlar bakın bu şekilde Ben böyle uygun gördüm. Sizler farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir yerinde bana Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabı ve Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalından mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz videolarımdan ilk önce siz haberdar olursunuz. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.